Böyle tarla kenarında dostlar ayı mantarı baktım ama göremedim. Gene kulacık toplamaya devam ediyorum. Babam da bulmuş, seslendi. Gel dedi, bunları da kes. Şöyle güzel kulacıklar. Şimdi kulacığa yoğunlaşalım. Var mı yok mu, hiç çıkan olmuş mu diye bakayım dedim. Babam bulmuş bu şekilde. Ben de ona doğru ilerlerken hem bakınıyorum. Meramızı da görün dostlar. Böyle dikenliklerin içinde videoda sık sık bahsetmeye çalıştım. Bu arada kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek. Daha kanlıca, çıntar, çam melkileri çıkacak. Onları toplayacağız. Pırnal melkileri çıkacak. Onları toplayacağız. Dedebörük topluyorum. Çimen mantarı topluyorum. Kulacık topluyorum. Mantika, manguta topluyorum. Babam burada bulduğunu söylüyor. Eğer videoyu beğenip destek olursanız sevinirim dostlar. Bu şekilde buralarda var. Babamın bulduklarını kesmeye başlayayım. Hem bir yandan da sizlere bilgi vereyim. Mantar toplamayı seviyoruz. Bu şekilde mantar avları yapıyoruz babamla birlikte. Daha önceki videolarımda da belirttim. Şöyle çok tazelermiş. Çok güzel. Bunlar çok iyi. Lodos'tan etkilenmemiş. Burası kuytu herhalde. Ondan. Bunları da keselim böyle. Demin biraz önce bayağı saydım. 52 tane bir yerde bulmuştum. Burada da babam bir sürü bulmuş. Senin kovanın durumu ne baba? Oo, babam da bulmuş. Bir tane de şemsiye mantarı bulmuş. Şuralarda da mantar var baba. Bayağı var. Ben ters çevireyim gene baba. Bu şekilde. Sen sana zahmet toplayıver arkamda. Oh oh oh. Kimse görmeden keselim bunları. Kimse görmeden. Süper mantarlar. Oh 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 oh. Şurası da iyiymiş. İkili ama dikenlerden elime batıyor bir daha herhalde. Eldiven edineceğiz dostlar. Şöyle kestiklerimi de göstereyim bir yandan.